Şimdi demin gibi gördüğünüz şu e, şamandıranın orijinal soketi. E, biraz evvelki kestiğim de orijinal soketiydi. Fakat pompayı değiştirdiğimiz için tabi haliyle soket değişmişti. Soket böyle olmuştu. Şöyle gösteriyorum. Soket böyle olunca arkadaşlar haliyle biz de buraya yapmamız gerektiği için soketi çıkartayım. Çıkartmaya gerek yok hatta. Yok çıkartayım ya, dur bir saniye. Soketi çıkartacağız. Bunun zaten artı eksi burada var. Güzelce yan yana getiriyoruz. Artı eksi. Tabii bu şu e, şunları değiştirdim, buna uydurdum. Şuradaki klemensler karşı tarafa ciddi oturacak şekilde ayarlayacağız. Bakıyoruz içeri. Koyduğumuz zaman şöyle geliyor. Artı burası. Artı yerimizi alıyoruz. Klemensin yerine bakıyoruz. Bir saniye. Nasıl oturtacağımıza bakacağım. Şöyle. Sesi duydunuz mu? Çıt. Şunu da alıyoruz. Bunu da aynı şekilde arkaya getiriyoruz. Soketi de yerine geçiriyoruz. Kalıp gibi oturuyor arkadaşlar. Taş gibi oluyor. Ah, aga çok fena efsane oldu ha. Gördünüz mü? Çıt. Tamam. Şimdi artık biz e, montaja geçebiliriz. Ne veririz? Nereye? Bu arada arkadaşlar bunu yerine koyuyoruz. Tabii koymadan motorumuzun da kelepçesini şöyle bağlayalım. Böyleyken. Şuna bir bakalım. Bu böyleyken nereye yakın? Şurada mıydı bu? Bu da buradaydı herhalde. Şöyle. Aha, tamam. Şöyle bizim için uygun. Evet, şu şekilde. Tamam. Yerini tayin ettim ki şu ileri geri döndürmeyle uğraşmayayım diye.
Prova.
Efendim?
Prova.
Bravo, bravo. Tamam. Şunu şöyle koyuyoruz.
Benzin tavası nerede?
Çırak Bey.
Tamam. Bunlar virüs iyice virüs kalın herhalde. Yok, aynı ikisi.
Tamam Çırak Bey, gerek kalmadı. Teşekkür ederiz.
Hı. Biraz evvel şu olik geçmemişti. Ona bakayım dedim. Bu da geçti şu anda. Gayet güzel.
Ötekini verseydik ona da vuracaktı. Ses duyuyor musun?
Sana diyor.
Benim aldığımda haberim bile yok.
Sus. Cevap verme. Vurmayın amca, vurmayın. Ya da vurayım, vurayım, vazgeçtim.
Takmadan önce motorun sesini duyacağız mı? Dinlemek istiyor musun?
Evet, evet, evet.
Bir şey takayım abi şöyle.
Fiş takılı değil mi? Hadi bakalım. Usta, eksi artıya verirsen patlar mıyız? Oo. Oo.
Kuru çalıştırmayalım. Biraz evvel videonun başında anlatmıştık. Sonra vay Erkan Usta sen öyle diyorsun. Sonra da böyle yapıyorsun. Arkadaşlar bir atasözü var ya. Hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın diye. Dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Hadi takmaya geçiyoruz. Lastik contamızı geçirmeyi unutmuyoruz. Yakıt kaçırmasın diye. Geçirirken de birden hoppa diye daldırmıyoruz. Çünkü bunun içine sonuç itibariyle yakıt doluyor. Ağır ağır bırakıyoruz. Kendi iner zaten aşağıya. Şunu şuraya bir geçirelim şöyle güzelce.
Şimdi bu deponun dibine oturdu. Gördüğümüz gibi. Şöyle biraz bastırmak suretiyle yerine tam geçiriyoruz. Daha, daha sonra ters taktık. Yerlerini karşılattırıp Makita vidalarını yavaş yavaş itiyoruz. Sevgili dostlar. Bu vidalara öküz gibi sıkmamıza gerek yok. Kibarca sıkarsak yeterli oluyor zaten. Epitopu beş milim civata. Yalamada yaparsak depo mokoko oluyor, haberiniz olsun. Mokoko'nun ne olduğunu da bilhassa bir ara anlatırım ben size.
Bizim mıstık biliyor, anlatsın. Mıstık.
Çıraklar biliyor Mokoko'nun ne olduğunu tabi. Kalfalar da bilir. Çünkü Mokoko'yu onlar yapıyor sonuçta. <laughs> Onların icat ettiği bir şey. Biz kafamızdan uydurmuyoruz. Benzin ee, çıkışını kapatıyoruz. Havalandırmamızı şuraya sokmuştuk. Onu da çıkartalım. Elimize bulaşmasın diye. Gördüğünüz gibi istemeden geldi. Allah'ın izniyle yüzde yüz çalışacağı için buraları yüzde yüz güzel şekilde topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakayım ya. Tam böyle. Tık sesini duyacağız. Özellikle geçmeli yerleri takarken.
Şimdi koltuğumuzu oturtacağız ama önce bir soketimizi takacağız. İlk önce çıkarttığımız yeri en son takacağız. İlk önce çıkarttığımız yeri en son takacağız. Şimdi buna bir kaplama yapmışlar ama önemli değil. Önce buraya geçiriyoruz. Kemerleri geçiriyoruz. Önleri bastırıp oturuyoruz. Soketimizi takalım. Şöyle yaklaştırdığımız zaman. Tamam. Şimdi marşa basıyorum. Tabi marşa basmadan benzin boş olduğu için borular benzin doldurana kadar biraz bekleyeceğiz. Motorun sesi şu an duyuluyor. Demin duyulmuyordu. Kapatıyorum. Bir daha basıyorum. Tam doldurdu. Ses değişti iyice. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi demin e, rail boştu. Deminki uzun basmada rail doldurdu arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şu anda araba benzinle çalışıyor zaten, kırmızı. İstop ettik. Tekrar basıyoruz. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.